Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Odin'i denedik. Skorla deneyeceğimi söylemiştim ve denedim. Aslında efsanevi savaş, yani efsanevi bölümde güzel skor atıyordu. Yani fena bir skor atmıyordu benim için. Yani benim için en azından iyiydi. 4.8 civarı bir şey attık. 5'te çıkardı, belki biraz daha çıkar ve 70 seviye haliyle bence fena değildi yani. Fena değildi en azından. Tabi bunu 80 yapacağız. Kategori 4 yapacağız. Bir de o şekilde deneyeceğiz. Öyle hali var. İşte özel ekipmanını yükselteceğiz daha öfkeyi uyandıracağız. Artefakt belki buluruz falan. O şekilde daha fazla vuracaktı zaten. Ama bugün normal skorda denedik. Normal yani süper modda denedik. Onu da şimdi göstereceğim. Yaklaşık 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane falan Odin'i var. Detayı da bu şekilde, sadece kritik hasar full değil. ISO 8'de falan full kostümü, destansı. Evet, destansı. Wanda'ya bakacak olursak Wanda'da da sadece kritik hasar full değil. Zaten neredeyse aynı. Wanda'da da çok az Odin var. Wanda'da 2 tane Odin var. Tabii fazla takmamıştık. Onun haricinde yine her şey aynı. Destansı falan, öfkesi var. Bu şekilde. Şimdi kart detayımızı da gösterelim. Görmek isteyenler için son durumumuz bu şekilde. Ve şöyle. Yani bugün bir şey gördüm. Odin işte yancı koyduğunuzda da yancısız oynadığınızda da aynı skor atıyor. Yani iki tane yancı koyduğunuzda Nova ile Ghost Panther diyelim koyduğunuzda ve yanına Thor, yanına herhangi bir şey Loki falan koyduğunuzda da aynı skor atıyor. Bu biraz kafa karıştırdı. Acaba bug'lı mı geldi diye. Çünkü çok düşük skor atıyor bence. Zaten şimdi videoda göstereceğim. Baya baya düşük skor atıyor. Yani o biraz canımı sıkmıştı. Hatta şu anda aslında onun günü ama şu anda denemeyeceğim. Zaten şeyde denedim. Serbest günü denedim. Onun skorunu göstereceğim. Aslında burada da deneyebiliriz de gerek yok. Çünkü çalıştığım için <laughs> yoğunum ve bununla da uğraşmak istemiyorum açıkçası. Kusura bakmayın ama zaten işteyken çekmiştim. Hepsinden ikisini de birer el oynadım. Yani çok hasar kaçmadı kolay kolay. Zaten orada anlatacağım. İstiyorsanız yavaştan oraya geçelim. Daha sonra videoyu bitirelim. Geldik şimdi Wanda ile başlıyoruz. Wanda'nın rotasyonu aslında var kanalda, bakabilirsiniz. Skill rotasyonlarında, skor videolarında falan olması lazım. Ben bugün biraz daha rastgele oynadım. Yani normalde bir rotasyon aslında sabit bir rotasyonu var gibi. Ama bugün biraz daha rastgele oynadım. Odin'de de işte ilk oynayışım olduğu için biraz daha hani dengeli olsun diye. Wanda'nın skoru zaten güzel. Yani Wanda güzel skor atıyordu ama zaten evrensel kahramanlar gelecek. Bunların en başı Odin'de. Sene sonu Kaptan Marvel var. Sene sonu mu artık ne zaman çıkıyor bilmiyorum. İlla başkaları da gelir. Yani şu anda Thor falan var ama ne bileyim Black Bolt'un belki kahraman kostümü gelir. Öyle bir şey olursa çok çok iyi olur aslında. Ama sanmıyorum da. İşte Ikaris falan belki zor yine belki ama gelebilir, hiç belli olmaz. Bayağı bir evrensel karakter Ghost Rider gelebilir gibi.
Birçok karakter var. Bunlara kostüm gelebilir ama şu anda Wanda meta. Ama kategori 3, yani artık yavaştan metayı kategori 4'ler ele geçiriyor. Odin'in de geçirmesini bekliyorduk ve ben Wanda ile en azından nasıl bir skor farkı olabileceğini değerlendirmek için bir video çekmek istedim bugün. İşteyken, elim işte moladayken ikisinin de birer oynayışını çektim. Wanda'da çok fazla hasar kaçmadı. Genelde hepsini hasara denk getirdik elimizden geldiğince. Yani ayaküstü bir gameplay olduğu için ikisi de çok da karşılaştırması yanlış şeyler değildi. Gameplay'ler. O yüzden sıkıntımız yok. Wanda güzel skor attı. Bakın yine 1,5 dakikada işte 8 milyonu gördük neredeyse. Onun haricinde tabi serbest günde ben Odin'in fazla atmasını beklerdim. En azından en yüksek atan karakterim olmasını bekliyordum ama şu anda Loki atıyor elimde yine en fazla skor atan. Düşünün yani o durumdayım ama kategori 4 malzemesi birikti. Basacağız. Luna'yı bekliyoruz. Bunu söylemiştim zaten. Luna gelsin. Geldiği gibi potansiyelini doldurup basacağız. Yani hiçbir şekilde beklemeyeceğiz. Öfkesi de var, deneriz zaten. Bunu da söylemiş olalım. Yani Wanda'da da yancı olarak Nova ile Ghost Panther'ı kullandık. Normalde Fire Level kullanıyoruz biliyorsunuz ama ben denk yancılarla, aynı yancılarla kullanmak istedim. Tabii ki fark var da neyse aynı yancılarla kullanmak istedim. Bunu söylemiş olayım. Onun haricinde oyunun sesi biraz az olabilir çünkü sistem sesiyle kayıt aldığımızda oyunun iç sesi biraz az geliyor. Normale göre. Mikrofona göre yani en azından. O yüzden oyunun sesi fazla yok. Evet, son susturmaya gelmeden önce neredeyse 9,5 milyon skoru görmüş olduk. Wanda'da bizim zaten skorumuz genelde 10 milyon civarı oluyor. Ve burada da 10 milyon 60 olacağız. Yani gördüğünüz gibi zaten 30 saniye var. 10 milyonu göreceğimizi fark etmişsinizdir. Loki'de zaten bakın 12.6 attım. Onun haricinde daha yüksek atan elimde Strange falan, işte Odin, Modin hepsini denedim. Çıkmadı yani öyle birisi. Makari falan. Makari'yi denemedim gerçi ama atamaz büyük ihtimalle. Zaten aslında meta olurdu değil mi? Yani olmazdı da neyse alternatif olurdu falan. Neyse boş verelim onları. Evet, 10 milyonu görmüş olduk. Wanda'da çok zorladım böyle 10'u görmeyi ama tam 10 olmadı. Aslında olurdu da işte biraz hani ayaküstü olduğu için şey yapamadım. Neredeyse 10. Yani biraz üflese 10 olacaktı. Böyle. Odin'de de aynı yancılar var. Rotasyon olarak 1 ile 2'yi kullanıyorum çünkü kategori 3'ü doldurmak için kullanıyorum. Çünkü yani yoksa dolmuyor. Eksik kalıyor. Burada 1 2 aslında 1 2 bir daha kullanmak lazım en başta. Sonra 1 2'yi bir daha kullanıp 3 4 3 5 4 yapmak lazım. Aynen bu şekilde. Sonra işte 3 5 kategori 3 4 yapmak lazım daha doğrusu. Kategori 5. skill'i biraz delaylı iptal etmeniz lazım. Onun haricinde öyle. Ya Odin'de ben 30 saniyede mesela 3 milyon skoru bekliyordum. Yani 3 milyondan fazla bir skor atmasını bekliyordum. En azından elimdeki en iyi karakter Loki ile kapışmasını beklerdim ki bence kapışabilirdi ama öyle bir durum var. Yani yancı şu anda çalışmıyor herhalde. Veya bilmiyorum artık ama çalışmıyor yani. Eğer yancısız ve yancıda aynı skoru atıyorsa bu işte bir iş vardır. Buna da bir güncelleme gelir diye düşünüyorum. Eğer böyleyse. Ama Yani denemelere göre böyle. Yani denenmiş bir tane en azından gördüğüm kadarıyla. Ben de böyle denemedim. Bugün deneyeceğim. Onun da videosunu artık, yani videosunu atmam da, yani en azından söylerim videoda kesinlikle. Onu söylemiş olayım. Çünkü önümüzde videolar olacak yine. O videolarda bakarız. Pazar günü video gelmez büyük ihtimalle. Pazar günü fazla vaktim olacağını sanmıyorum. Yani araya sıkıştırmaya çalışırım ama çok zor. İmkanı yok yani, gelmez. Onu en baştan söyleyeyim. Onun haricinde hafta içi yine 2 video yapıp cumartesi pazar video yapmaya çalışırım. Cumartesi yaparım en azından. Haftada 3 videoyu yani azaltmamaya çalışıyorum. Haftada 3 video yapmaya çalışıyorum, onu söyleyeyim. 1,5 dakika civarında 6,5 milyonu gördük. Yani evet böyle. Ama nereye gidiyoruz bakalım. Yani Wanda ile arada ne kadar fark var? Şunu söyleyeyim. Yani şu anda söyleyeyim zaten son dakikalar olduğu için. Odin'le de 10 milyon skor attık. Yani ikisiyle de bu halleriyle 10 milyon skor attık. Yani Odin'i 80 yaptığınızda, Kategori 4 yaptığınızda kesinlikle değer. Yani Wanda'yı geçer. Onu söyleyeyim. Zaten fazlaca günü var. İşte uzaylı günleri var. Ne bileyim evrensel bilmem ne günleri var. Efsanevi modda da var. Yani illa işinize yarayacak bir karakter ama eğer bug olayı varsa, bu düzeltilirse kesinlikle metanın en baba karakteri olur. Ama bug olayı yoksa nasıl oluyor tabii onu da yani biraz düşünüyorum da neyse. Bug olayı yoksa da yine iyi yani. Yine iyi. Yani iyi değil aslında da daha iyi, çok iyi olması lazım. Ki bence de çok çok iyi de bug kesinlikle var gibi duruyor. Yani bu kadar düşük atmamalı. Yani efsanevi modda yüksek atan süper modda niye yüksek atamıyor diye insan düşünüyor. Evet, son susturmaya da 9 milyonuna girmiş olduk ve bu şekilde videoyu bitirmiş olduk. Sizin de Odin hakkında yorumlarınızı merak ediyorum. Wanda'dan daha mı iyi, değer mi? Sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Ben şahsen yapmayı düşünüyordum ama bakacağım. Luna gelecekmiş, daha sonra Strange gelebilir. Bunu da söyleyeyim. Ama kesinlikle Luna'yı yapacağım. Ondan sonra bakarız Odin'e diyorum ve videoyu burada bitiriyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı mutlaka unutmayın. Kanalımıza da abone değilseniz abone olup diğer videolardan haberdar olabilirsiniz diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.